Kahramanmaraş'ta kadın giyimin yeni adresi Elfida Concept açıldı.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Kahramanmaraş, kadın giyim alanında yeni bir marka ile tanıştı.
Evet, arkadaşımız e, güzel bir yer açtı. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin. Güzel ürünleri var. Güzel olacak inşallah. Bakalım, e, bir bütün Maraş halkını bekliyoruz.
Kahramanmaraş için güzel bir yer. Her bütçeye, her kesime uygun güzel ürünler var. Herkesi bekliyoruz.
Emine Mut'un işletmeciliğini üstlendiği Elfida Concept, on iki Şubat Tekerek Mahallesi, Defne Kireçci Sitesi altında hizmete girdi.
Allah'ım inşallah hayırlı uğurlu eylesin. Bu güzel kızımızın açılışında bizleri buyur etmiş. Biz de geldik.
Kahramanmaraş'ımız için çok güzel bir yatırım. Özellikle hanımlar için birbirinden uygun seçenekli ürünleri, tarz ve modern ürünleri bulabilecekleri bir yer. Hayırlı olsun diyorum. Özellikle Maraş'ımızın böyle yatırımlara daha daha çok ihtiyacı var.
Açılış etkinliğine Kahramanmaraş Terziler ve Konfeksiyoncular Odası Başkanı Muhlis Akkurt, bölgedeki birçok giyim mağazası sahibi, arkadaşları ve davetliler katıldı.
Ben buradan Emine Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş'ımıza böyle yenilikçi, yeni bir konseptle, yeni bir butik açtığı için Emine Hanım'a teşekkür ediyorum. Bundan sonraki mağazacılık hayatında başarılar, Allah'ım bol rızıklı, bereketli inşallah işler nasip eder. Tabii ki Emine Hanım gördüğünüz gibi biraz önce açılışını yaptık. Çok değişik ürünleri var. Farkındalık yaratmış. Önemli olan farkındalık yaratmak. Emine Hanım da bunda gayet başarılı olacağına inanıyorum. Ve bundan sonraki hayatında, esnaf hayatında özellikle başarılar diliyorum.
Maraş'ın ihtiyacı vardı kadın girişimcilere. Bunlardan birisi de arkadaşım. Güzel bir konseptle geldiler. Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Açılışta bir konuşma yapan Emine Mut, "İş yerimizin açılışını yapmanın mutluluğu ve heyecanını yaşıyoruz. Mağazamızda kadın giyim alanında geniş bir ürün yelpazesi sunuyoruz. Açılışımıza katılan herkese teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraşlı vatandaşlarımızı Elfida Concept butik giyim mağazamıza bekliyoruz," dedi.
Mağazamızı aslında ben depremden önce açmayı planlıyordum. Araya deprem girdi ama nasip kısmet bu zamanaymış. Çok istiyordum kendi işimi, kendi işletmem olsun. Çok şükür burası da nasip oldu bana. Buradan başladık bakalım. Allah'ım hepimize hayırlı uğurlu etsin. Tüm Kahramanmaraş halkını bekliyorum inşallah. Fiyat paritemiz falan çok güzel. Hem tesettüre hem de açık bayanlara uygun çok güzel ürünlerimiz mevcut.